Antalya'da konaklama sektöründe faaliyet gösteren bir işletmeyi getiriyoruz şimdi de ekranlarınıza. İşletmenin ortaklarından Ömer Günay'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Şimdi İş ve Başarı ekibi olarak rotamızı Antalya Muratpaşa bölgesine çevirdik ve burada konaklama sektöründe hizmet alabileceğiniz, hem bu güzel atmosferi yaşarken hem de şöyle bir gönül rahatlığıyla ve güvenli bir şekilde kalabileceğiniz güzel bir aile işletmesine ve kurucu ortaklarımızın bulunduğu güzel bir otelimize konuk olduk efendim. Yanımızda da kurucu ortağımız Ömer Günay Beyefendi bulunmakta. Bizler röportaj öncesi kendilerini tanıdık ancak istiyorum ki bir kere de markamızın vizyonunu, misyonu, hedeflerini ve mottosunu, hatta hizmet kalitesini Ömer Bey sizlere aktarmış olsun. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Biraz sizleri ve aslında buranın kuruluş hikayesini bir dinleyelim. Nasıl böyle bir fikir ortaya çıktı? Ortağınız Alihan Bey'le şu an devam ediyorsunuz ama ben öncelikle kısaca bir sizi tanıyıp ardından da buranın hikayesini öğrenmek istiyorum.
Evet. Evet, ismim Ömer Günay.
Hı hı.
Şu anda Antalya'nın tarihi ve turistik bir merkezinde, daha doğrusu noktasında bulunmaktayız. Otelimizin ismi Old Town Point.
Hı hı.
Zaten tamamen ismini buradan alıyor. Old Town destinasyonuyla biz hareket ediyoruz.
Hı hı.
Antalya'nın tarihi ve turistik noktasında Old Town Point olarak bir marka olmaya karar verdik. Evet, bu markaya yurt dışına da taşıyarak önce İstanbul, daha sonra Roma, Paris ve Londra'da ve devamında New York'ta taçlandırmak istiyoruz. Old Town Point, Old Town destinasyonuyla hareket edecek ve dünyanın seçkin turistik destinasyonlarında hı hı.
Oo, çok güzel.
artık boy gösterecek.
Tarihi güzellikleriyle turizm cenneti olan Antalya'da konaklama alanında markalaşmış olan işletmenin kuruluş öyküsünü Ömer Günay'dan dinliyoruz.
Buranın da oldukça ilginç bir hikayesi var. Sizin turizm sektörüne geçmişiniz vardı zaten ama Alihan Bey'le böyle bir yollarımız kesişti.
Evet. Hı. Evet.
Peki bu hikaye nasıl başladı? Biraz da bunları aktarabilir misiniz?
Alihan Bey'in babasından ileri geliyor bizim tanışmışlığımız.
Hı hı.
Ee, babası Bakan Bey'in, Turizm Bakanımızın tekstil danışmanlarından.
Hı hı.
Beş yıldızlı oteller zincirlerinde sürekli iş yapan.
Hı hı.
Evet, zaten turizm sektörüne atılanlar öncelikle onların tedarikçilerinden hareket ediyor.
Hı hı.
Turizmi öğreniyorlar ve turizmci olmaya karar veriyorlar. <laughs> Ee, o da çok kaliteli bir insandır.
Ne güzel.
Ee, oğluyla birlikte, kendisiyle birlikte biz bir marka oluşturmaya karar verdik. Otelcilik sektörüne atıldık ve burada dört yıldızlı bir otel e, konseptiyle hareket ediyoruz.
Tamamen müşteri memnuniyeti odaklıyız.
Evet.
Satış bunun tamamen gerisinde geliyor. Hı hı. Biz müşterinin memnun olmasından, bizleri sevmesinden, ülkemizi sevmesinden yola çıktık ve kalitemizi bunun üzerine kurguladık.
Vizyon ve misyonunuzu bir öğrenelim. Burası kuruldu, ne zaman kuruldu ve aslında amacımız müşteri memnuniyeti ve ötesinde nedir?
Biz burada Antalya'da keyifli bir tatil için mottosuyla başladık. Antalya'da keyifli bir tatil, mutlu çocuklar, mutlu aileler. O yüzden otelimizde bir havuzumuz var, spa merkezimiz var. Ee, çocuklarla aileler burada mutlu olsun istiyoruz. Hı hı. Mutlu aileler mutlu çocuklarla başlıyor. Çocuklar mutlu olan aileler konaklamalarını daha rahat geçiriyorlar. Ve biz bunların hepsini bu otelimizde sunuyoruz.
Pandemide alınan güvenlik önlemlerini öğrenerek devam ediyoruz röportajımıza.
Antalya turistik bir bölge. Özellikle yerli ve aslında yabancı turistlerimiz akın akın bu bölgeye geliyorlar.
Evet.
E tabii ki buraya geldiklerinde de istiyorlar ki güvenli konaklayabilsinler, bir problemle karşılaşmasınlar.
Hı hı.
Burada check-in yaptıklarından itibaren çıkışlarına kadar onları ne gibi hizmetler beklemekte?
Hı.
Yani burada hem güvenlik anlamında hem hijyen ve hizmet anlamında kalitemizi biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii. Otelimiz yeni açılan bir otel aslında.
Hı?
yirmi bir Mayıs itibariyle hizmete başladı bu otel.
Hı hı.
Old Town Point Hotel güvenli turizm sertifikasına sahiptir. Bütün kriterleri çok kısa bir süre içerisinde yerine getirmiş olup bugün misafirlerimizin güvenle ve hijyen sanitasyon kurallarına uygun olarak konaklama yapmasını sağlamaktadır.
Hı hı.
E, bu yönüyle bakıldığında misafirin check-in işlemleriyle birlikte e, işte onun e, de, e, ateşini ölçmekten tutun da formlarını son işte on dört gün içerisinde kaldıkları ülkelerin tespit edilmesinde, e, temaslı olup olmadıklarını veya hastalık geçirip geçirmediklerinin kontrolünden, odalarındaki günlük dezenfekte işlemlerine kadar ve e, personellerimizin maske kullanımından, dezenfektan kullanımından, yani bu pandemi şartlarında yapılması gereken bütün tedbirler otelimizde alınmakta ve yapılmaktadır.
Güzel. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gönül rahatlığıyla misafirlerimize biz böyle bir ortam sunuyoruz.
Güvenlik açısından ne gibi tedbirler alabiliyoruz bu arada gelen misafirlerimiz için?
Hı hı. E, otelimizin her bir tarafı, tabii özel misafirlerimizin rahat edeceği ortamlarda hariç, e, kamerayla izlenmektedir. Bir güvenliğimiz bulunmaktadır. Personellerimiz sürekli onların rahat edebileceği pozisyonlarda dur, durmaları gerektiği yeri bilmektedir.
Ömer Günay, lokasyon olarak her yere yakın konumda olan işletmenin lokasyonunu ve gelen konuklar için transfer hizmetlerini ekibimizle paylaşıyor.
Ee, uzaklığımız veya yakınlığımız sahile, deniz kenarına veya gezmek istedikleri alanda nereyi kapsamakta?
Hı hı.
Adres olarak şu an otelimiz nerede bulunmakta tam olarak?
Adres olarak tamamen Antalya Old Town, yani Antalya Kale İçi, hı hı. Antalya e, Yat Limanı, Yivli Minare ve e, Saat Kulesi'ne çok yakın. Yürüme mesafesindeyiz şu anda. Misafirlerimizin özellikle otelimizi tercih etmesinin birinci nedeni lokasyon. Biz şu anda Antalya'nın kalbindeyiz. Hı. Tarihi ve turistik noktasındayız.
Evet.
Old Town Point buradan geliyor demiştim. Hikayemiz böyle başlamıştı. Misafirlerimiz Lara plajına, Konyaaltı plajına çok rahatlıkla gidebilmektedir. Veyahut deniz, e, Antalya şu anda biliyorsunuz üç mevsim bahar, bir mevsim yaz e, mevsiminin yaşandığı şanslı illerden bir tanesi.
Evet. Çok güzel.
Sabah e, kayak yapabileceğiniz, öğleden sonra denizde yüzebileceğiniz bir konumda. E, bunların hepsini Antalya'mız sunabiliyor. Bu da çok güzel.
Çok güzel. Bu anlamda cazibeli bir mekan. Çünkü yurt dışından özellikle çok fazla turistimizin ülkemizin destinasyonu olarak kullandığı çok şahane yerlerinden bir tanesi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Merkezi anlamda olmamız bu anlamda çok güzel.
Hı hı.
İstedikleri her yere de rahat bir şekilde gidebiliyorlar. Şimdi bu noktada özellikle havalimanından vesaire geldiklerinde bir transfer sürecimiz var mıdır?
Hı hı.
Hizmet anlamında onlara bir şey sağlayabiliyor muyuz? Örneğin bir otopark alanı ya da bir transfer merkezi diyelim. Bu gibi hizmetlerimiz de var mıdır otelimizde?
Evet. Tabii transfer hizmeti vermekteyiz. Mercedes Vito araçlarımızla havalimanından başlayan süreçte misafirlerimiz karşılanmakta ve otelimize getirilmektedir.
Hı hı.
Aynı zamanda bizler misafir memnuniyetini ön planda tutmak için Antalya'da keyifli bir tatil dedik ya, <laughs> misafirlerimizi e, tatillerinin planlamasını yapıyoruz açıkçası. Sadece konak, salt bir konaklama hizmeti vermekten öte misafirlerimiz Antalya'ya gelmişken bir rafting yapsınlar Köprülü Kanyon'da, tekne turu yapsınlar Kemer'de, e, dalış yapabilsinler e, gibi pek çok e, etkinliği aynı anda planlayabiliyoruz ve onların otelimizden transferiyle birlikte gidip e, rafting yapabilecekleri, tekne turu yapabilecekleri, dalış yapabilecekleri, buggy turlar yapabilecekleri, şehir turu, şehir turu yapabilecekleri ortamlar sunuyoruz.
Aa, çok güzel. Hı hı. Oo. Hı hı.
Böylelikle hem misafirlerimizin konaklama süreleri uzuyor hem de kaliteli bir tatil gerçekleştirmiş oluyorlar.
Evet. Harika. Konaklama ve ötesi diyebilir miyiz aslında buna Ömer Bey?
Evet, kesinlikle diyebiliriz.
Yani sadece buraya gelip uyumak ya da hadi çıkalım bir Antalya'ya dolaşalım değil.
Hı hı.
Bunun ötesinde de siz de aslında bir tur rehberliği gibi de aslında sizden de bir rehberlik alabiliyorlar.
Evet.
Bence bu şahane bir şey.
Evet.
Özellikle Antalya'ya yabancı olan kesim için, yerli ve yabancı turistlerimize çok büyük bir ayrıcalık diye düşünüyorum.
Hı hı.
İşletmenin diğer ortaklarından Alihan Yılmaz'ı tanıyoruz şimdi de.
Öncelikle hoş geldiniz otelimize.
Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Bizi tercih ettiğiniz için çok mutluyuz, heyecanlıyız.
Çok sağ olun.
Ee, benim adım Alihan Yılmaz.
Hı hı.
Ee, üniversite öğrencisiyim, yirmi bir yaşındayım.
Oo, genceciksiniz. Tam bir genç girişimci diyebiliriz aslında sizin için.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzel.
Ee, Antalya Bilim Üniversitesi'nde okuyorum.
Hı hı.
İnşaat mühendisliği okuyorum şu anda.
Genç işletmeci Alihan Yılmaz, işletmenin hizmet alanlarını anlatıyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Şimdi otelimize başlayacak olursak burada kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz? Kaç odamız var Alihan Bey?
Odalarımızı biz müşterilerimize sunarken zaten oda kahvaltı olarak sunuyoruz.
Hı hı.
Hani kahvaltımız e, çok açık büfe şeklinde, çok zengin bir içeriğe sahiptir.
Hı hı.
E, bu
Akşam yemeğinden faydalanabiliyorlar mı burada? Herhangi bir yemek sistemimiz var mıdır akşamları?
şöyle ki var, hani öğlen ve akşam yemeğimiz e, müşterilerimizin talebine bağlı olarak e, özel olarak çıkartılıyor.
Hı hı. Ben özellikle merak ediyorum. İleriye dönük hedeflerimiz neler? Bundan sonrası için neler yapmayı planlıyoruz?
Şöyle ki e, tabii insanın hayal dünyası sınırlı değil. E, benim istediğim olmasını hayal ettiğim şeylerden bir tanesi de başka bir butik otel açıp Yine buraya yakın.
Hı
O ikisini devam ettirmek, yani markamızı markalaştırmak, bilindik hale getirmek.
Oo, prestijimizi arttırmak diyebiliriz aslında.
Evet.
Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür ediyorum Alihan Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bizler sizlere firma ortaklarımızla beraber seslendik. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.